Hold on!
Systems closed.
Bunca yıl herkesten kaçtım, en sonunda buldum sandım.
It stopped working. He did it. He closed the breach.
Ansızın içini açtım, yapma dedim, yaptın gönül. Gözleri senden uzaktı, fark edilmez bir tuzaktı. Sana böylesi yasaktı, yapma dedim, yaptın gönül. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğün en son yalancı, içindeki derin sancı gitmez dedim, kaldı gönül. Sen istedin, ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim, şimdi beni kurtar gönül.